E, Lorentz kuvveti ile e, bağlantılı bir soru çözeceğiz. Önce soruyu okursam bir elektron büyüklüğü sıfır nokta beş Tesla olan düzgün manyetik alan içerisinde yarıçapı yirmi santim olan çembersel bir yörünge üzerine düzgün dairesel hareket yapmaktadır. Elektronun yörüngedeki çizgisel hızının büyüklüğünü bulunuz diyor. Şimdi böyle bir soruda biliyorsunuz ki dairesel hareket yapan bir cisimde manyetik alan eğer buna dikse, burada dik olup olmadığını söylememiş ama biz e, sorudan bunu anlıyoruz. Bu e, bir üniversite slaytından aldığım bir soruydu. Orada tabii bunu lisede sordukları zaman belirtmeleri gerekiyor. E, dik hızımızı attığımız zaman manyetik alana, manyetik alana burada böyle içeriden girdiğini düşünelim. Dönmeye başlayacaktır hızı da varsa. Bu şekilde bir e, soru. Burada merkezcil kuvvetimizi manyetik Lorentz, Lorentz kuvvetinin manyetik kısmına e, eşitlememiz gerekiyor. Peki Lorentz kuvveti neydi? Onu bir hatırlayalım. Lorentz kuvveti yüklü parçacıkların elektrik alanı altında ve manyetik alanı altında hareketini açıklayan bir formüldür. Şu şekilde özetleyebiliriz bu formülü. Burada ama elektrik alanı olmadığı için bu kısmı sıfır kabul ediyoruz elektrik alan kısmını. O yüzden sadece şunu düşünebiliriz. Buna uygulanacak kuvvet Q, V, B ve dik kabul edersek Q, V, B olacaktır. Oku kaldıralım şimdi, büyüklük olarak yazdım. Bunu M V kare bölü R merkezi kuvvetine eşitlersek buradan istediğimiz niceliği bulabiliriz. Elektron dediği için Q yerine artık E yazabilirim. E V B eşittir M V kare bölü R. Buradan V'yi çektiğimde V eşittir E R B bölü M bulunur. Burada yerine yazarsak elektronun yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb. Yarıçapımız yirmi santim diyor, o yüzden metreye çevirelim. Manyetik alanımız sıfır nokta beş Tesla bölü elektronun kütlesi dokuz virgül on bir çarpı on üzeri eksi otuz bir kilogramdır. Buradan yaklaşık olarak hızımızı bir virgül yetmiş altı hız büyüklüğümüzü bir virgül yetmiş altı çarpı on üzeri on bir metre bölü saniye buluruz. Şimdi bu soruyu yaptıktan sonra size de şu kısmı bırakıyorum. Aynı manyetik alan içerisinde bir proton koyun. Aynı çizgisel hız büyüklüğünde düzgün dairesel hareket yapsaydı yörüngesinin yarıçapı ne olurdu? Bunu da size bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.